Huzurlu bir köy yaşamı arıyor ancak şehir hayatının sunduğu imkanlardan da vazgeçmek istemiyorsanız bu ilan tam size göre. Balıkesir'in gözde ilçelerinden Manyas'ta Salur Mahallesi'nde yer alan bu müstakil ev hem doğanın içinde huzurlu bir yaşam sunuyor hem de ihtiyaç duyduğunuz her şeye kolayca ulaşmanızı sağlıyor. altı yüz otuz iki metrekare genişliğindeki arsa üzerinde kullanıma hazır yüz on metrekarelik üç artı bir ev size ferah ve konforlu bir yaşam alanı sunuyor. Ayrıca elli metrekarelik depo ve garaj olarak kullanabileceğiniz kapalı alan günlük ihtiyaçlarınızı karşılamak için ideal bir çözüm sunuyor. Salur Mahallesi düzenli yerleşimi ve sunduğu olanaklarla da dikkat çekiyor. İlçe merkezine sadece altı kilometre mesafede yer alan bu mahallede meslek lisesi, jandarma karakolu, manav, marketler, lokanta gibi birçok imkanı ayağınızın altında bulabilirsiniz. Günlük ihtiyaçlarınızı kolayca karşılayabileceğiniz, güvenli ve samimi bir çevrede yaşamak isteyenler için Salur Mahallesi ideal bir tercih.